Casper bilgisayarımıza format atacağız. Format nasıl atılır? Flash belleğimizi bilgisayarımıza taktık. Daha sonra bilgisayarı yeniden başlat dedik. F iki tuşuna bastım buradan. F iki tuşuna bastım. Ee, bilgisayar yeniden başlatırken BIOS'a girmek için. Buradan BIOS ayarlarına gelmek için yön tuşuyla şuradaki yön tuşuna basarak, bakın yön tuşuna basarak şuradan boot bölümüne geldim. Boot bölümüne geldim. Buradan yine yön tuşuna basarak, yön tuşuna basarak aşağıdaki yön tuşuna bastım. Aşağıdan aşağıdaki yön tuşuna basınca boot option seçenekler, yani boot seçeneklerine geldim. Buraya geldikten sonra enter tuşuna tıkladım. Buradan U E F I SanDisk, benim flash belleğimin ismi, bu flash belleğini seçtim. Enter tuşuna tıkladıktan sonra daha sonra klavye üzerinden F ona bastım. Yes tuşu çıktı. Yes'i seçtim. Enter dedim. Bilgisayar otomatik olaraktan formata başlamış oldu. Casper bilgisayarlara format atma işlemi Windows on altmış dört bit format atma işlemi bu şekilde yapılmaktadır.